Bugün değişik bir çekim yapalım istedim. Önce biraz böyle ders niteliğinde olan bir video olsun. Özellikle temel ve orta seviyeyi bitirdikten sonra, ileri seviye tekniklere geçtikten sonra modül modül anlattığımız tekniklerden bir tanesi bu. Ee, ve e, haritaların iç dinamiklerini açıklarken de güçlü bir ön aydınlatma veriyor kişinin. Bazen bir şeyler yaparken e, haritasına baktığınızda var olan gezegen dinamiklerini tam olarak ortaya çıkaramadığını görürsünüz. Örneğin Mars'ı Koç'tadır. Mars'ın Koç burcunda olması harita yerleşiminde son derece güçlü bir enerjidir ve o güçlü enerjiyi atak bir şekilde ortaya koymasını bekleriz kişinin. Fakat e, yaşam dinamiklerini izlediğimizde hiç de böyle bir süreç yaşanmaz. Tam tersine kişi e, harekete geçmekte zorlanıyor olabilir genel dinamikler içerisinde ve kendini dışarıya karşı enerjisini ifade ederken zorluklar yaşıyor olabilir. Bunların alt bendinde, arka planında tamamen doğum öncesi güneş tutulması dediğimiz e, prenatal, yani doğum öncesi, natal harita öncesi dinamiklerin etkilerini görürüz haritanın içerisine baktığımızda. Prenatal dediğimiz doğumdan önceki, yani anne karnındayken gerçekleşen son güneş tutulmasının etkileri bütün hayatımıza yayılan etkilerdir. Bunu biliyor muydunuz diyerekten başlayıp devamında tekniği anlatmaya çalışacağım. Prenatal harita tekniğinde doğduğumuz tarihte, yani biz anne karnındayken, anne karnında yaklaşık dokuz aylık bir süreçte kaldığımızda o doğum öncesinde, doğumdan hemen önceki son güneş tutulmasının etkilerini hayat planımızda yaşarız. Bir, bu noktada bu harita için özellikle ruhun yolculuğunda çok önemli bir yer kat ettiğini ifade ederiz ve kaynaklar vardır, Türkçe kaynaklar da vardır. Türkçe kaynaklarda Ruhun Yolculuğu diye Hakan Kirkoğlu hocamdır. Onun kitabında da zaten bu detaylarıyla anlatılmıştır. Dünyaya o dönemde gelen, o döngüde gelen ruhlarla ilgili çok önemli bilgiler anlatır bu prenatal harita. Bu bilgi bizim doğum haritamızla eşleştirildiği zaman iç dinamiklerimizde neyin eksik kaldığıyla ilgili bilgiler verir bize.
Bir başka noktada annenin gebelik sırasında etrafında yaşadığı olaylarla ilgili bilgi de verir bize. Örneğin anne e, gebelik sırasında etrafında kendini baskıda hissetmişse, daha e, zorlandığı bir hamilelik yaşadıysa ya da yaşadığı hamilelik e, çok planlanmış değil de bazen e, hayatın içerisinde oluyor böyle şeyler. Tesadüfen e, planlanmamış bir gebelik yaşıyorsa bunun ruh halini de olduğu gibi yansıtıyor bebeğe doğal olaraktan ve bu yaşanmışlıkları e, çoğunlukla bilmiyoruz. Annemizin bize nasıl hamile kaldığını, hamilelik sürecinde neler yaşadığını ve bunun bizim üzerimizdeki etkilerini tam olarak ayırt edemiyoruz. Örneğin bitmeyen bir depresyonumuz olabilir ve ortada hiçbir neden yokken, yani hayat koşullarımız son derece iyidir, her şey yolundadır, bir işimiz vardır, bir düzenimiz vardır, ailemiz vardır. Fakat içsel olarak içinden çıkamadığımız, kapanıp kaldığımız bir depresyonumuz, bitmeyen bir depresyonumuz ya da inişli çıkışlı bir ruh halimiz olabilir. Bunun alt dinamiklerinde yine o prenatal haritanın, yani son güneş tutulması dinamiklerinin de olabileceğini e, düşünebilirsiniz. Bu nedenle bu haritalar son derece detayla incelenmesi gereken haritalardır. Ve doğum öncesi yaşanan bu son güneş tutulması, özellikle güneş tutulması hangi burçta oluyorsa eğer o burçla ilgili, o burcun dinamikleriyle ilgili bir kariyer planınızın olması son derece güçlüdür. Hiç fark etmeden çekildiğiniz kariyer planıdır bu aynı zamanda ve o burcun yerleşiminde herhangi bir gezegeniniz olmasa dahi o burçla ilgili özellikleri sizin davranış kalıplarınızın içerisinde rahatlıkla görürüz ve aynı zamanda o burç hangi haritanızdaki hangi eve yerleşiyorsa eğer o evle ilgili gelişmeler de son derece önemlidir hayat planınızda. Diyelim ki doğum öncesi son güneş tutulması sekizinci evinizde yerleşmiş ve sizin sekizinci evinizde de başka hiçbir gezegen olmasa dahi siz sekizinci ev konularını belirgin bir şekilde yaşarsınız hayatınızda. Nedir sekizinci ev konuları? Örneğin babadan, atadan gelen miraslarla ilgili sıkıntılar, zorluklar yaşanabilir ya da evlilik sırasında eşle ortak kaynakların kullanımıyla ilgili zorluklar yaşanabilir. Eğer ki yerleşim zorlayıcı açılardaysa ve e, tutulma burcunun yöneticisi yine asaleten düşük bir noktadaysa belki boşanmayı son derece zorlayıcı da yaşayabilirsiniz. Nasıl zorlayıcı yaşarsınız? Tazminat ödemek, tazminat almak, parasal konularda yoğun anlaşmazlıkların olduğu bir hayat planı, kader planı vardır ve kader temalarıdır bu doğum öncesi harita tekniklerinin e, göstergeleri tamamen kadersel planın içerisindedir. Tutulmalar farklı farklı çeşitlerdedir. Örneğin tam tutulma, parçalı tutulma, halkalı tutulma diye tutulmaların da dereceleri vardır ve bunlar tamamen e, güneşin ve ayın yerleşiminin, yani e, güneş işte ayın ya da e, güneşin üstünü tam olarak örtüyorsa başka bir tutulma şekli oluşur. Parça parça oluşan bir tutulmaysa o zaman yine başka bir şekli oluşur. Bu, bunun astronomik olarak açıklamaları e, internette ya da Google'da e, araştıraraktan bulabilirsiniz ama bunların ruhsal olarak hayat planındaki etkileri tamamen e, parçalı tutulmada, e, doğum öncesi tutulmanız parçalı tutulmaysa başka etkiler altında ilerlemeye çalışacaktır. Zavallı ruhumuz, bilemediğimiz o hani ben hayatımda ne olmak istiyorum, hayat yolculuğum beni nereye götürüyor sözcüklerinin arka planında yine bu doğum öncesi güneş tutulmasının fazlasıyla etkileri vardır ve burada özellikle yerleşimin güçlü ya da zayıf olması bizim bu hayat yolculuğunda karşılaşacağımız zorluklar ya da avantajları da ifade ediyor olabilir. Yani hani ruh belli tekamül noktalarıyla ilerlediği için e, hayat planında bu farklı farklı alanlarda e, bize ne kadar kolaylıklar tanınacağı, ne kadar da zorlanacağımızla ilgili bilgiler verecektir ve elbette hangi burçtaysa, hangi evdeyse o burcun niteliği ya da elementi son derece e, güçlü bilgiler verecektir bununla ilgili. E, konu son derece uzun. Ben sadece burada genel hatlarıyla anlatmaya çalışıyorum. Bir de e, hani konuyu böyle özetledikten sonra küçük bir de örnekle anlatmak istiyorum. E, haritasını da paylaşacağım aynı şekilde. E, Madonna'nın haritasında doğum öncesi güneş tutulması Koç burcunda. Bu Madonna'nın o son derece enerjik, son derece öncü, müzik ve danslarında e, cinselliği kullanmaktan çekinmeyen, güdüselliğini ve o zaten hani Madonna'nın o büyük ünü de o danslarından ve o hani işte kimseden çekinmeden, bir tabuları e, dinlemeden e, yaptığı o e, şahane danslar ve aynı zamanda o parçalarıyla e, güçlü bir e, tanınma imgesi var. Hayata gerçekten savaşçı olarak bakar. Doğum öncesi güneş tutulması Koç burcunda olanlar ve Madonna'nın haritasında zaten Güneş Aslan burcunda, doğum öncesi güneş tutulması da Koç burcunda olduğu için iki ateş elementi arasındaki akış, evet güzel bir akış var ama bu aynı zamanda o güdüsel davranaraktan, daha seksapalitesini ön planda tutaraktan edindiği büyük şöhretin de alt planını bize büyük bir şeyle açıklıyor ve Aslan Güneşi aynı zamanda Boğa'da olan bir Mars'ı var. Normalde Boğa burcundaki Mars zayıftır. Yani harekete geçmekte çok atak değildir ve risk almaktan çok hoşlanmaz. Ancak doğum öncesi güneş tutulmasına baktığım zaman Mars'ın Kova burcundaki yerleşimi, Kova burcunun Uranüsyen kendini, e, bireyselliğini, marjinalliğini ön plana atmaktan çekinmeyen hallerini de çok net bir şekilde bu konuda harekete geçmesini, enerjisini, güdüselliğini ifade eder bize ve sekizinci evde öncü burçtaki bu e, tutulma Plüto'suyla da yüz yirmi yaptığı için güçlü bir dönüştürücü enerjisi vardır. Evet, yani bir Like a Prayer'ı gidip e, kilisede çekmesi ve bütün e, şeyleri üstüne çekmesi, tepkileri üstüne çekmesi ve bunları hiç aldırmayaraktan da müziğini, söyleşisini e, yapıyor olması da onu Madonna yapan şeylerden e, bir tanesi. Bu nedenle haritalarınızda bu anlattığım bilgiler tabii ki temel seviye üstündeki öğrenci için ama yine de temel seviye bilginiz varsa bu doğumdan önceki güneş tutulmanızı hesaplayaraktan kendi haritanızla karşılaştırıp belki de neden yaptığınızı bilemediğiniz davranış modellerinizi daha iyi tanımlayabilirsiniz. Bu anlamda yardımcı olacağını düşündüğüm bu küçük ders niteliğindeki videoyu paylaşıyorum. Herkese sevgilerimi sunuyorum.